Cümleten selam aleyküm sevgili takipçilerim. Dilek'in Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ablamdayız. Ablam da bugün yeğenlerini davet etti. Ben de geldim. Çörek yaptı. Ablamın çöreği çok meşhur. Bu akşamdan mayalar sabaha kadar durur. Böyle arasını katmer gibi yağlar. Sabah kızartır. Güzel olur yani, severik. Öyle ne yapayım dediydi. Yeğenler de abla sen, hala senin çöreğin güzel oluyor, çörek yap dediler. Böyle işte sarma yapmış, patates salatası, kahvaltılık. Böyle bize afiyet olsun. Videomun devamında görüşürüz. Kapıyı aç abla. Gelin buyurun.
Babaannem kurban olsun, gel gel.
Gel kapıyı dört. Kapıyı ört çay Furkan. He?
Salatanın limonu az gibi. Belki patates salatası çok limon vermez. Ben limonu çok seviyorum.
Çay
Dur oğlum, sobaya düşersin, otur.
Ben doldurayım mı?
Yo, doldur.
Mevlüt'e bir yüzünü kaldır.
Halam sobaya. Anne.
Ben şu saatim.
Evet, ablam gibi yedik içtik, bulaşıkları yıkadık. Abimgile geldik.
Anne.
Şöyle Azime kahve yaptı.
Anne şunu bir şey de içsin ya.
Ellerine sağlık. Şöyle oturuyor mutfakta.
Bak anne.
Bir köy kahvesi yapıyor. Bize afiyet olsun.
Ben bakmayacağım.
Tamam.
Evet sevgili takipçilerim, şöyle un kavuruyor. Helva yapacağız. Bizim orada helva az olduydu böyle. Tadına doyamadık. Gerçekten de güzel oluyor. Böyle şimdi ununu kavuruyorum. Şerbetinden yapıp helva yapacağız. Sonra da şey yapacağız. Ne yapacaktık? Köfte.
Tavuk köftesi.
Ne?
Tavuk köftesi.
Çöç deriz aslında da şöyle basma tavuk göğsüyle. Ondan yapacağız. Şimdi unumuzu neyimizi kavurak soğusun. Takipçilerimiz de der ki bunlar da helvayı bellediler der de. Ne yapak, sevdik değil mi bir şey? Kızlar da sevdiler. Hala yapak dediler.
Ama bu öğle helvasını herkes yapamıyor. Sen çok güzel yapıyorsun.
He. Bizim oradaki de vallahi pek şey oldu böyle. Azdı ya. Tadı damaklarında kaldı böyle. Biraz fazla olsaymıştı belki gönlümüz geçerdi de. Az olduğundan.
Onu işte özellikle fazla yaptım.
He.
İzmir'e götüreceğim ben sana. İzmir'den Antalya'ya götüreceğim.
Kalırsa.
Şöyle yakından unumuzu göster de.
Göster.
İyi?
Gösterdim.
Ha. İyi, hadi videomuzun devamında görüşürüz. Köfte yapıyorlar. Soğanı rendelediler. Şimdi tavuk kıyması eklediler üstüne de.
Reyhan.
Şimdi reyhan.
Şu babanıza bir sofra.
Çocukların adına kız. <laughs> Evet, şöyle baharatlarını da eklediler. Söyle kız, ne ekledin?
Reyhan, pul biber, karabiber, tuz, yoğurcuk, soğan rendeledim, tavuk kıyması. İyice yoğuracağım. Yoğurduktan sonra da bunu güzelce yapacağım.
Ne vereyim?
Tuz. Tuz eksik.
Of ya.
Bağırma. Kim dövdü seni? Mehmet kim dövdü?
Hira beri gel abla.
Annem şey.
Bak teyzem video çekiyor olmuyor. Git. Annem mi dövdü?
Annem aromasını istiyordu ona.
Senin annen var ya çok şey teyzem bir hoş. Dur oğlum. Ben ona kızacağım. Dur. Hadi annen içeri de tuz versin bana biraz. Tuz eksik galiba. Hadi sen içeri gitti, ben ona kızacağım. Hadi kuzum. Hadi kuzum. Mehmet.
Annem anne.
Kızlar reyhan az mı oldu? Bir baksanız.
İyidir adam, fazla reyhan aroması da iyi olmaz.
Ne, tuz mu istiyorsun anne?
Tuz doldur da ver. Tuz eksik galiba. Çorum'un meşhur köftesi bu. Tavuklu köftesi. Aslında bunun tokmağı var. Buna göre özel yapımı ama bende yapımı da yok, tokmağı da yok. Ben de
Abi birisi çaldı.
Tamam aç oğlum.
Gelmiş bu oldu, bunu yayına çevir.
Tamam kim?
Bu bir artık.
Evet, böyle iyice yoğrulsun. Köftelerimizi yaparken görüşürüz.
Evet. Bu epey bir yemek alıyor. Çünkü uzun sürüyor. Bunu yoğurması. Bunu tokmağı olsa tokmak daha tez yoğuruyor.
Evet, bayağı bir yoruldu. Ben deyim yarım saat, siz deyin bir saat. Elinin altında pişti sayılır. Şimdi de şekil veriyor.
Bilenler yorum atsın. Bunu bilenler Çorumlular bilir bunu. Çorumlu Ortaköy, Sungurlu.
Ortaköy Aksaray'ın. Aksaray'ın değil mi?
Yok yok, Sungurlu Ortaköy, Çorum Ortaköy.
He.
Onlar bilir bunu. Bilenler yorum yazsın.
Gel gel Umut gel. Bırakın da gelsin de. Gel Umut. Aman eksik kalma. Gel Refik sen de gel.
Gel anneanne. Gel atayım bir ağzına tuzu güzel bir bak. Benim torunlarım bunu pişmeden yer. Çok seviyorlar. Gel paşa. Al bir tane. Oh, oh. Heh.
Güzel.
Güzel mi?
Güzel mi? Beğendin mi? Tuzun tadı iyi mi?
Acı.
Acı mı?
Acı mı? Ay çocuklar Dilek sonradan attın. Pişince geçer. Çayla yersiniz çayla.
Anne. Meme su anne.
Ne? Gel Furkan aman sensiz olmaz. Geç geç.
Bana su ver.
Evet sevgili takipçiler. Dilek'i takip edenler yorum yazsın. Bunu bir de böyle yaptıktan sonra kızartacak. Kızarttıktan sonra bize afiyet olsun. Çayla devam.
He.
Ay çok maçı.
Anne bana su ver.
Evet şöyle şöyle şekilleri versin. Kızartırken görüşürüz sevgili takipçilerim.
Anne bana su ver.
Tamam ha veriyorsun sana.
Tamam. Anne.
Furkan. Ne oluyor?
Bizde kalıp balıp yok. Bizim elimiz kalıp. Al.
He bazıları konserve kapağıyla yapıyorlar.
O ne ya? Kafamda ne geçiyor?
He yok.
Poşet giydirip.
Bizde sadece elimiz kalıp. Vereyim anneannem al. Al aşkım. Al bir tane. Anneannesinin köftesi. Babaannesinin köftesi.
Ne?
Refik, Refik. Babaanneni mi çok seviyorsun, dedeni mi?
Ver Umut'un ağzına ver. Onu Umut'un ağzına ver.
Refik.
Al paşa.
Babaanneni mi çok seviyorsun, Refik dedeni mi?
Babaannemi.
Ama. Benim kardeşimi niye sevmiyorsun sen la?
Benim torunlarım anneanneci, babaanneci.
Şemsi bir de sen bak tuzuna. Ha. Şunu halana ver de bir baksın kız. Dur.
Umut. Anneler mi çok seviyorum, babaannemi? Sizi çekeyim ki hatıra kalsın. Büyüyünce bakarsınız.
Dedi mi?
Dedeni mi?
Ne? Açım dedi mi?
Aslan.
Aslan dedeni mi?
Demin daha tuzluydu ki gitmiş o tuz. Niye?
Yoğruldukça
Şey, dövücük çekmiştir.
Ama çok Şey yerinde tuzu anne.
He.
El vurulmaz ama annenin. Babaannem o el vurulmaz.
Evet şöyle kar yağıyor sevgili takipçilerim. Bakın ışıktan belli oluyor mu bilmiyorum. Maşallah maşallah. Şuna bakın sevgili takipçilerim. Belli oluyordur inşallah. Burası da Yerköy Şel. 100. Yıl Mahallesi olarak geçiyor abimgilin orası burası. Aa, nasıl da soğuk. Şu tarafta Toki'ye giden yol. Toki şu tarafta. Helvamızın malzemeleri de burada soğuyor. Evet, köftelerimiz şöyle oldu. Azime kızar diyor. Şöyle. Böyle çayımızı da demledik. Azime köftelerimizi kızartsın. Burada da Meriç ununu, helvamızın ununu eliyor.
Aleykümselam, hoş geldin. Ne yaptın kuzum? Ne yapayım? Hava soğuk muydu?
Seher hoş geldin.
Kar mı yağıyor Seher?
Valla burada yağmıyor. Yukarıda yağıyor da.
Ya. Sabaha kadar iyice yağsın.
Burada da yağmış ama.
Yar.
Anne yarın sana hiç telefon vermem. Telefon full bende.
Çekiyor musun? <laughs> Unumuzun pudra şekerini ekledik. Yağsını da koyduk.
Eritelim mi?
Evin 10 katını yapmadan. Hatta sen bunu bir
Bunu yesinler, bunu yemesinler öbürünü.
Evet sevgili takipçilerim, helvamız, köftelerimizi de kızarttık. Çorbayla dolma da varmış. Bize afiyet olsun. Videomun devamında görüşürüz. Evet sevgili takipçilerim. Dünkü günümüz çok güzeldi. Gece 3 gibi eve geldik. Orada yatacaktık ama geride yatmayak dedik. Çoluk çocuk kalabalık. Yani her şey çok güzel geçti. Bayağı bir lafladık yeğenlerimizle, dolu dolu gün geçirdik. Şimdi de videomun kapanışı yoktu. Şöyle bir kapanış yapayım istedim. Hava çok soğuk. Allah'ım dışarıda olanlara yardım etsin. Şöyle. Çocuklar da soğukta ne oynarlar onu da anlamıyorum. Şuna bak, üşümüyorlar demek ki. Ben şu an camı açtım ya. <laughs> Hemen örtesim var. Böyle bugünkü videomun da sonuna geldim. Yeni yeni videolarımın devam için kanalıma abone olmayı, kanalıma destek vermeyi, yorum yapmayı, beğenilerinizi esirgemeyin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.